Herkese yeni bir günden, yeni bir vloguma hoş geldiniz kızlar. Sefalar getirdiniz. Ben kalktım güzelce Leyla'mla bu sabah tektik. Murat işteydi çünkü. Güzel böyle bir oyun halısını serdik. Güzelce de böyle bir oynadık. Ondan önce yatakta böyle güzel bir keyif yaptık. Böyle öpüştük, seviştik. Böyle ayaklarını yedim, ısırdım kızımın. Gerçekten sabahları o kadar güzel oluyor ki bu aralar arkadaşlar. Leyla'm gittikçe fazla anladığı için hani daha değişik oluyor. Anladığını fark ediyorsunuz. Ve o zaman daha eğlenceli oluyor bence. Şimdi hazırlandım gördüğünüz gibi. Thermomix'te tiramisu hazırlığı yaptım. Geçen çünkü alışverişteydik. Ve teyzem ve kuzenim, annem böyle ailece bir alışverişe çıktık. Orada da tiramisu'yu gördüler. O bisküvitleri gördüler, tiramisu yaptığımız bisküvitleri. Ondan sonra akıllarına tiramisu gelmiş. Ben dedim ki geçen ben tiramisu yaptım, çok güzeldi tadı dedim. İçimde kaldı, o yüzden onları da yapmak istedim. Şimdi size böyle bir tiramisu'yu göstereyim. Bitirdim bu arada. Şöyle canlar, gördüğünüz gibi ben tiramisu'mu yaptım, bitirdim, hazırladım. Şimdi böyle kapağını kapatacağım ve yolculuk teyzemlere gidecek. Bugün annemler teyzemlere gidecek. Ben dedim ki ben de tiramisu yapayım, bir sürpriz yapayım. Leyla'mla oraya doğru gidelim. Böyle güzelce böyle bir günümüzü geçirmiş oluruz. Sohbet, muhabbet, ailece birlikte çok güzel oluyor biliyorsunuz. Bu arada Murat bizimle gelmeyecek. O işten yeni geldi. Bayağı bir bitkin, yorgun. O biz yokken birazcık dinlenmiş olur hem. Ben de Leyla'mı şimdi alacağım ve yola çıkacağım.
Babacığım, siz gezmeye gittiniz, tamam?
Evet.
Baba evde kalacak çünkü baba çok yorgun. İşten geldi, çalıştı. Baba biraz yatıp uyuyacak, dinlenecek, tamam?
Biz de teyzegilde keyif yapacağız kızımla.
Evet. <laughs>
Benim kızım hem annesiyle bugün tiramisu yaptı, biliyor musun babası?
Oy.
Evet, benim kızım da yardımcı oldu annesine.
Ellerine sağlık kızım.
Tamam Şat, hadi ben gideyim.
Tamam aşkım.
Leyla huysuzluk yapmadan yola çıkalım biz.
Ya.
Sonra görüşürüz biz yine.
Ya akşama görüşürüz. Hadi bebeğim. Hadi aşkım, görüşürüz aşkım.
Hadi görüşürüz Şat.
Hadi bay bay.
Hadi tschüss. Tamam, yürüyebilirsin.
Neresi bilmiyorum. Ha orası tamam.
Manyak ya, kafanızı çekebilir miyim?
Hayır.
Kafanız izinli mi? Arkadaşlar biz şöyle kızımla vardık ve pasta ve kahve sefası yapacağız. Gülüyor. Açsana.
Açamıyorum.
Doğru, açılmıyor bu.
Açamıyorum.
Talha açılmıyor.
Niye açılmıyor?
Pamuk ellerce. Aha.
Boah. Ja, war doch normal, oder? War doch zu erwarten, oder?
Wow.
Çok güzel. Hauptsache tadına bakmadık hepimiz. Çok güzel.
<laughs>
Tamam. Ama önce bence kahveleri yapalım.
Yasemin sen bir çek. Yasemin diyorum. Ayla sen bir çekil.
Hı?
Ne?
Önce kahveleri yapalım mı?
Ne kahvesi?
Kahve yapacağız yanına. Kahve içmek için.
Kahve yapacağım.
Tamam sen yap.
Ha, bunu önce kesmeyelim, keselim mi diyorum.
Keserim.
Ondan sonra mı kahve yapalım?
He. Evet. Kaç kişiyiz?
Şöyle. 1, 2, 3.
5.
Tuğba 4. Deine Mutter benim annem yemiyor. Baba 6.
Was heißt deine Mutter?
Deine Mutter, was meine Mutter?
Deine Mutter.
6. Ben kendimi saydım değil mi? 6 galiba.
Bilmem.
Sen beni 3 say.
<laughs>
<laughs>
Tamam, keselim mi?
Kes.
Kesmiyor. Bıçak kesmiyor. Kesmiyor. Talha.
Was?
Kesmiyor. Wie soll ich's machen? Şöyle 3'e mi yapayım?
Ya kein Geld.
Yoksa bir ortadan çok büyük olur.
Bilmiyorum ki 4 mü yapsak?
Bence böyle yapacağım.
Nein. Ya.
Üçlü. Ondan sonra küçük dilimler.
Ya.
Nimm Kalkohl.
Böyle.
E sen bunu nasıl yaptın şimdi ya sen?
Neye?
Buraya çatal kaşık mı koydun?
Evet. O meslek sırrı da ama hadi. Neyse, kıyak geçtim kuzenimsin diye. İçinde ne var Talha?
Ne var?
Sürpriz <laughs> yumurta.
He?
Sürpriz yumurta. Bunu nasıl yapayım, böyle mi?
Çok büyük olmuyor mu Yasemin öyle?
Bu çok mu büyük?
Bilmiyorum ki.
Yo, iyi bence.
Bence büyük değil.
Ancak.
Bence de iyi. Anca bize, bizim gibi hayvanlar.
Ya okey.
Ancak yani.
Bu böyle mi olacak şimdi?
Onu da keseceğim bir kere. O biraz küçük olacak. Daha küçük isteyen oradan alır o zaman.
Klingt fair.
Ben niye öyle yaptım deminden beri?
Ben şaşırdım gerade.
Die macht so.
Su istiyor.
Ayla dur, gözükeceksin.
Gel.
Ayla.
Su
Hallo. Gel.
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 Soll ich kommen?
Su mu istiyor?
Nein, sigara içiyor.
Yasemin, du kannst ja rausschneiden.
Ayla su mu istiyor?
Aber man hat sie eh nicht gesehen, oder?
Nein, man hat's nicht gesehen. Ya Ayla su istedi galiba.
Al.
Şey, bana böyle bir tane şey versene çıkarmak için.
Ayla.
Ne onun adı?
Ne o?
Su istiyor.
Al.
Çatallar.
Al Ayla.
Ayla al.
Teşekkür.
Ja.
Değil mi?
Çatal? Evet.
Hı. Ya da kaşık mı istiyorsunuz?
Bilmiyorum ki.
Ben çatal istiyorum.
Ben de.
Sen küçük parça istiyorsun değil mi? O zaman sana ilk koyuyorum. Ha?
6. Yes.
Nasıl alabilirim?
Ben ne bileyim.
Şey yapmadan.
İlk defa mı yapıyorum?
Hayır da.
Aha dağıldı bak, görüyor musun ha?
Seninki dağıldı. Bu şey çok tuhaf ama ha, yani bir tane ucu breit vermeliydin bana eigentlich.
Ucu breit yok.
Çünkü bu pasta dilimleri yapmadık ya. Böyle bu pasta dilimi için. Ucu hani kızartma yapıyorsun ya, yok mu öyle bir tane?
O ama çok büyük. Das ist richtig breit.
Ya bu bak böyle bir tane mesela so.
Mhm. Das ist aber richtig breit, oder nicht?
Nein ama böyle simle alınır.
Tamam, al o zaman. Bunu gördün diye öyle konuştun değil mi? I oldun.
Neyi?
Bunu gördün diye ı oldun değil mi?
Aha.
Wow.
Bunu şimdi gösterebiliriz.
Bu göstermelik.
Aynen, bence çok güzel.
O yenmeyecek mi şimdi?
O yenmeyecek.
Hayır. O göstermelik dediği gibi. Şöyle gösterelim şöyle. Sen götür istiyorsan. Bir de kahve kim istiyor acaba?
Bilmiyorum.
Sen bir sor.
Kahve içinde var, ne kahve?
Videomu editlerken sizler için fark ettim ki sonunu çekmeyi unutmuşum. Öyle vakit o kadar çabuk geçiyor ki böyle insan ailesinin olduğunda, ne bileyim birlikte böyle bir sürü insan olduğunda hani çekim yapmayı resmen unutmuşum sizler için. Gerçekten kusuruma bakmayın. Bir de biliyorsunuz ki şu sorun da var. Herkes her vakit gözükmek istemediği için benim için gerçekten işim zorlaşıyor. Sürekli yani böyle insanları pikselleştirmek benim için edit yaparken zorluk oluyor arkadaşlar. Arada sırada gözükmek isteyenler, arada sırada gözükmek istemeyenler. O yüzden dediğim gibi zorlaşıyor bu iş. O yüzden de çekim yapmamaya da karar verdim. Dedim hani vaktimi bari güzel fırsatlandırayım orada. Leyla'mla ilgilendim. Oturduk, kahve içtik, pasta yedik. Sohbet, muhabbet öyle geçti yani günümüz. Sonrasında da zaten fazla bir şey daha yapmadım. Leyla'mla tekrar eve doğru gittik. Murat bizi aldı. Öyle de günümüz bitti bizler için de. O yüzden sizlerin şimdi çektiğim kadar koyacağım. Çekemediklerim için de gerçekten kusuruma bakmayın ama dediğim gibi benim elimde olmayan bir şey. Ama sizleri de yanımdan eksik etmek istemediğim için yapabildiğim kadar çekimimi yapıyorum kızlar. Umarım beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Biliyorum bu birazcık kısa bir vlog olacak ama idare edin. <laughs> Arada sırada olabilecek şeyler. Biliyorsunuz günlük hayatımı çekiyorum. Gerçekten de ne yaşıyorsam o yani. O yüzden umarım dediğim gibi beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Keyifle izlediyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmuyoruz. Ve aşağı yorumlara tabii ki de böyle bir emoji, bir kalp, bir güler yüz bir şeyler bırakırsanız beni daha da mutlu edersiniz. O zaman diğerki vlogda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bye bye.